Tüm Kamu İşçileri TV kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bu video TD videosu olacaktır. TD ile ilgili kafanıza takılan her soruya cevap vereceğim. Bana sorduğunuz sorulara ve ilave bütün her şeyi bu videoda tamamen arkadaşlar kafanızdaki sorular son bulacak bu videoyla. Öncelikle şunu söylemek istiyorum kanalımızla ilgili. Arkadaşlar bu kanalda bütün hesaplamalar işçilerle ilgili. Bundan ilave son dakika haberler ve bu kanalın kurulma amacıysa sizlerin sesi olmaktır arkadaşlar. Bundan dolayı kurulmuştur ve sizleri bilgilendiriyoruz. Son dakika haberlerden de ilk sizin haberinizin olmasını istiyorsanız kanala abone olup videoyu bildirim sesini açmayı unutmayın. Şimdi geçelim TD'ye. Arkadaşlar birinci ve ikinci TD'yi aldık. Kaldı 3 ve 4. Bu arkadaşlar yılda 4 defa veriliyor. Toplam 56. 4 defa verildiği için 13 günlük hesaplanıyor. İkramiyeden farklıdır. Yılda 2 defa ikramiye ödenir. 30 30 60 günlük. TD ise yılda 4 defa 13 13 13 olarak ödenir arkadaşlar. Şimdi TD'yi resmi gazete tarihini öğrenebilirsiniz. Yani yaklaştığı bir ay içinde resmi gazete açıklanır. İkramiye ise arkadaşlar her kurumda farklıdır. Ve bu ikramiye arkadaşlar toplu iş sözleşmesinde tarihi yazar. Misal Sağlık Bakanlığı'nda Ocak ayındadır. Farklı bir mesela bu ay ikramiye Gençlik ve Spor Bakanlığı alacak. Milli Eğitim Bakanlığı Temmuz'da alacak. Yani bu farklıdır. Her kurum için farklıdır. Bundan dolayı ben hepsini ezber bilemem. Bundan dolayı arkadaşlar çok söyledim, kusura bakmayın. <laughs> Yani toplu iş sözleşmenize bakmanız yeterlidir. Yani oradan göreceksiniz. Şimdi geçelim TD'ye. Yani yeni gelen, işe giren arkadaşlar olabilir veya bilmeyen de olabilir. Bunlar ondan dolayı söylemem gerek ki yani unutmayalım, farklarını da bilelim. Şimdi 13 günlük TD 3 ve 4. taksitleri Cumhurbaşkanı tarafından resmi gazete duyurulur. Tahmini arkadaşlar yani her sene öyle olmuştu. Mesela geçen sene 17 Haziran'da olmuştu. Bu sene de tahmini o aralıkta olacak. Kurban Bayramı öncesi ve Aralık ayının yani ortası yatıyor arkadaşlar. İlk son iki taksit. Şimdi %20 vergi diliminde 9661.73 TL yapar. Şimdi biliyorsunuz artık %27 vergi dilimine giriyoruz. Çok az kaldı, bir ay sonra. Bundan dolayı da Bakın 1000 lira kesiliyor %27 vergi dilimine girdiğimiz için. 8860 pardon 8806.72 TL alacaksınız. 1000 lira oynama var maalesef ki ve %27 vergi dilimine girdiğimizde, yani eğer ki %15 vergi diliminde olsak 4000 fazladan maaş alacağız. Bundan dolayı %27 vergi dilimine girdiğimiz için her ay bizden 4000 lira fazladan kesinti olacaktır arkadaşlar. Bundan dolayı vergi dilimine düzenleme getirilmesi şarttır. Bir de çok önemlidir. Bunu da altını çizerek söylüyorum arkadaşlar. Temmuz ayında enflasyon farkıyla Aralık ayında alacağımız TD rakamları değişebilir arkadaşlar. Farklı bir sorunuz varsa arkadaşlar yorum kısmına yazın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinize güzel günler dilerim.